Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SSD alırken dikkat edilmesi gerekenleri göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi SSD alırken dikkat etmemiz gereken hususları şimdi ekranda göstereceğim. Arkadaşlar, bilgisayarın SATA terminali portu SATA 2 mi yoksa sata 3 mü? Bunu nerede öğreneceksiniz? Hemen size bunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bunu anakartınızın internet sitesinden görebilirsiniz sata 2 veya sata 3 olduğunu. M2 ssd almak isteyebilirsiniz ama anakartınızda M2 portu var mı? Bu da önemli arkadaşlar. SSD diskimin hızı kaç MB saniye olmalı? Arkadaşlar, bu SSD'den SSD'ye değişen bir konudur. Alacağım SSD kapasitesi ne kadar olmalı? Arkadaşlar, bu oynadığınız oyundan oyuna değişen bir olaydır. Arkadaşlar, günümüzde 100, 150, 200 GB'a kadar çıkan daha çok kapasiteli oyunlar vardır. Siz o oyunları oynuyorsunuz, en az 240 GB almanızı öneririm. Minimum yani 240 GB arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an ekranda görüyorsunuz sata 2, sata 3, M2 sata ve M2 normal SSD görüyorsunuz. Sata 2 SSD maksimum 300 MB hız, sata 3 SSD maksimum 600 MB hız, M2 sata SSD maksimum 600 MB hız ve M2 SSD maksimum 3500 MB hız veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu hız olayı dediğim gibi anakartınızın sata 2, sata 3 olmasına bağlı. M2 destekliyor mu, M2 SSD destekliyor mu onlara bağlı arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi bilgisayarın sata 2 veya sata 3 olduğunu veya M2 portunun olup olmadığını üretici firmanın sitesinden öğrenebilirsiniz. Bu olayı zaten yani SSD'yi almadan önce kesinlikle anakartınızın marka modelini öğrenip internetten araştırıp hangi portu sata 2 mi, sata 3 mü, M2 mi desteklediğini kesinlikle bakmanız gerekir. Diyelim bakmadan aldınız, M2 SSD aldınız ve anakartınız M2 SSD'yi desteklemiyorsa maalesef M2 SSD'yi bilgisayarınızda çalıştıramayacaksınız. Arkadaşlar, dediğim gibi kapasite olarak bu sizin kullanımınıza bağlıdır. Oyun oynayan birisiniz, 50-110 GB arasında yer tutmaktadır. Yani oyunlarınız, bazı günümüz oyunları öyle. Bu nedenle en az 480 GB alabilirsiniz öyle oyunlar oynuyorsanız. Ama ekstra hard diskiniz varsa 240 GB SSD alabilirsiniz. Arkadaşlar, bu arada SSD'yi aldıktan sonra veya SSD şu an varsa Windows'ta kesinlikle kurun. Yani SSD'yi Windows'ta kurun. Yoksa bilgisayarınız hala yavaş çalışmaya devam edecektir. Ekstra bir harici diskiniz varsa. Yani Windows'u SSD'ye kurun arkadaşlar. Öyle daha hızlı olacaktır. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.